Bacılarım, selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Ee, girişten de gördüğünüz üzere ben mutfaktayım yine. Ee, şu zılbıtları vardı yani ikinci parti bir zılbıt toplamıştım. Dün akşam onlara haşladım. Ee, bugün de dolaba koymam lazımdı. Baktım yer yok. Çünkü böyle düzensiz koymuşum hep şey buzluğu. Bir de yani işime yarayan da var, yaramayan da var. Bunları çıkarttım hemen oradan. Bak yine şöyle e, kızılcık çıkardım. Biz buna kiren diyoruz. Bu kadarını kaynattım. Dolapta artık hiç şey yok. Kızılcık yok. İki poşet daha, yani şöyle saklama kabıyla iki poşet daha üzümüm var. Üzümleri de şöyle e, kompostu yaptım. Bak bunlar böyle hmm, çoğu zaman oluyor ama çıkartamıyorum yani ben bunları, ama öyle şey değil yani. Bu iç kısımları tertemiz kavanozların. Yanlış anlama yani bu dışlarında olan bir şey. E, bunları böyle gördüğün gibi hallettim. E, ardiyeye kaldıracağım. İstediğim zaman mesela sıcakta istediğim zaman hemen dolaba koyacağım. Soğuyacak. Şekerini falan da koydum ha. Hepsini böyle harmanladım, öyle kaynattım. Ee, çorbam şöyle şu tarafa aldım. Ocak falan battıydı. Bak bu tarafa aldım çorbayı da. Bu da böyle koyulmaya başladı. Bu da koyulsun. Buna yağ yakacağım. Nevresimleri şöyle birini bir yere savurdum, birini bir yere savurdum. Bak oradalar, onları kurutuyorum şimdi. Evi bir e, süpürmem lazım, silmem lazım. Bak görüyor musun ev halini? Valla mutfakta uğraşmaktan, bunlarla uğraşmaktan gene şey yapamadım. Evi süpüremedim ama bak şunlar da poşetler. Bu bunların çıktığı poşetler. Onları da yıkadım. Şöyle şuraya yapıştırdım. Kuruduktan sonra yine kullanacağım. Ha bir de şey bak.
Fasulye de çıkardım şöyle yeşil fasulye. Kız kilosu yüz otuz liraydı geçen hatırlıyorsan. Ben bunu şeyden koydum. Bu kayınvalidemin bahçesinden koymuştum bizim buradan. Ee, bunu da şimdi kavuracağım soğanla. Şöyle güzel soğanlı böyle pul biberli güzel kavuracağım. Öyle yani. Biraz ilerleteyim işlerimi. Şu evi falan bir süpüreyim. Gerçi bir şey kalmadı. Yani burası bittikten sonra hani <laughs> öteki işler bana vız gelir de şunlar hakikaten ağır geldi bugün bana ya. Neyse şu koca tencereden yapıyorum ya. Bir de şu ım, silerken tezgahın üzerine bu iyice böyle bunun boyasından oldu. İkisi de çok aşırı boya çıkartıyor. Bunları da çamaşır suyu yaptım. Buraya koydum. Artık evi süpüreceğim.
Burada yetiştiren çiftliği, çiftliği yapayım.
Bacım, şimdi sana bir şey itiraf edeyim mi? Az önce hani buna biz seninle mısır unu koyduk ya. Tabii izlediysen oraları. Ee, o mısır unu bana kafi gelmedi. Yani bunda böyle istediğim koyuluğu vermedi bana. Ben bunu o kadar değilse bile onun yarısından biraz daha fazla mısır unu açıp tekrar böyle içine koydum. Biraz daha böyle şimdi koyultacağım bunu, iyice pişireceğim. İşte de ne koydum biliyor musun? Sadece tuz var, e, kara mancar var, bildiğin kara lahana. Şöyle bak fasulyelerim var küçük küçük. Bir de mısırım var. Mısır koydum. Bulgur falan koymadım. Zaten mısır unu şey yaptım ya, içine koydum ya. Dediğim gibi biraz daha böyle koyulsun, iyice böyle bir kaynasın. Ondan sonra buna güzel bir şöyle tereyağı yakalım. Bol pul biberli, bol acılı. Ay ağzım sulandı gene. Neyse bugün agresifliğim üzerimde, onu sana söyleyeyim. Vallahi bilmiyorum, büyük olan da öyle dedi. Anne bugün çok agresifsin dedi. Vallahi bilmiyorum <laughs> niye öyle oldu. Herhalde gene susuzluğumdandır. Çünkü bugün yine susadım. Yani kaç gündür bu susuzluk beni bitirdi. Çorbamın yağını da şöyle yakıyorum. Bak salça koydum bu sefer. Normalde sadece pul biberiyle yapıyordum ama hani keşkek çorbasına da salça koyuyorum az bir şey diyordum ya. Bir de buna deneyelim bakalım nasıl olacak. Ama tam kıvam, ay tavadan doğru ısınmış sapı. Bak nasıl pelte olmuş. Ay şeyin sapı ısınmış, kepçenin sapı. Neyse. Bak tam istediğim kıvamda olmuş. Bak şöyle göstereyim. Tamam, istediğim kıvam buydu zaten. Şimdi salçasını dökelim. Hatta ben salçasını e, dökeyim, telefonu bırakayım. Çünkü tripodu ayarlamayayım. Şimdi uğraşmayayım yani onunla. Dur geliyor.
Tamam, iyice boca ettim. Bak güzel oldu değil mi? Salça koyunca daha güzel oldu bence. Oh maşallah, tadına bakamıyorum tabii. Tuzuna kadar ondan bile haberim yok. Bak böyle daha da güzel oldu. Bir dahakine hep böyle yapayım artık, şey yapayım yani. Sadece pul biber değil de salça da koyalım değil mi? Çünkü keşke çok yakıştırıyordum. Geçen söyledim ya. Buna da yakıştığını düşünüyorum. Ay baksana, bir an önce iftar gelse kız. Aynı tavamı yine yıkadım. Sıvı yağımı koydum. Şöyle soğanlarımı çok kare kare değil. İşte çok böyle kocaman kocaman da değil. Böyle böyle doğradım. Taze fasulyemi kavuracağım şimdi. Bunu ben bir de bak bu bahçeden topladım demiştim ya. Böyle hep şeylerini aldım, incelerini aldım. Bak hani böyle tezecik derler ya bak. Hep onları aldım, ipsiz olanlarını. Çünkü o, o ipli olanlarını sevmiyorum ben. Sen seviyor musun bilmiyorum. Hani böyle bir kenarından doğru böyle bir ip çıkıyor ya da böyle bir kart oluyor. Sevmiyorum onları. Ya Rabbim gücüne gitmesin ama gerçekten hoşuma gitmiyor onlar. O yüzden böyle hep incelerini toplamaya gayret ediyorum yani. Ya elimde değil aslında, böyle var ya hemen şey yapıyor yani, böyle ağzım o ip geldiği zaman ya da o sertlik geldiği zaman böyle bir midemi kaldırıyor. Hani benlik bir şey değil yani, elimde olmayan sebeplerle kalkıyor yani midem. Neyse şunun pul biberini de verelim. Şey koydum, pul biberini koydum. Az bir şey de bak şu kadarcık da salça koydum. Yani böyle çok fazla koyup da bayıltmadım. Zaten ben bunu normalde şeyde koymam da, salça da koymam da şimdi bir gaza geldim, canım istedi, bakma. Tamam, şimdi fasulyesini vereyim. Tamam, tuzunu da verdim. Artık altını şöyle kıstım. Ağır ateşte şöyle güzelce, kız içeri gir. Hı, güzelce bu kavrulsun. Yani bir ne kadar diyeyim sana, yarım saat, bilemedin biraz daha fazla böyle kısık ateşte kavuracağım. O zaman var ya daha böyle güzel, daha harika oluyor. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Sadece bir makarna yapacağım. Baktım eşim pide almadan gelmiş. Oğlan da aşağıda e, çarşıya indi. Kız oruçlu oruçlu insan spora gider mi? Spora gitti. Neyse onu aradı. Pide isteyecek dedim. Sakın pide isteme dedim. Ben dedim alıp geleceğim dedim. Ha, vakit geçireceğim. Şu te tepeyi açacağım bak. Oradan hani her zaman pide aldığım fırın var ya. Oradan pide alacağım. Saat bak kaç biliyor musun? Altı. Bak altıya iki mine var. Vallahi geze geze gideceğim. Hem vakit geçireceğim. Biraz da evde bunaldım dedim ya. Bugün birazcık agresifliğim üstümde diye. Ay inan ki herhalde ya susuzluktan, bilmiyorum belki uykusuzluktan çözemedim yani. Bugün bir sıkıntı var. <laughs> Neyse hadi gezelim. Geze geze gidelim, pideyi alıp gelelim değil mi? Hem sana şey göstereceğim bak. Ee, geçen burada hani ıspıt toplamadım dedim ya bir yerden. Kucamda gösterdiydim, böyle bir kucak topladım dedi. iki üç gün öncesi mi ne? Onlarla topladığımı göstereceğim sana. Sana bir şey diyeyim mi? Elimden geldiği kadar ağırdan alıyor. Bak aheste aheste. Ama alacağım zaten iki pide be. Eve gidince ne yapacağım? Marulu suya bastım.
Ondan sonra e, dün akşamdan bulgur pilavım var ama makarna yapacağım. Çünkü Rüzgar mak o şeyden yemiyor. Bulgur pilavından yemiyor. Mantar sevmiyor mantarı. Onu yiyeceği yemek yok. Makarna yapıvereceğim ona. Bir de abisi geçen gelirken sosis almış. Sosis kızartı vereceğim. O makarnayla sosis yer. Artık yani yapacak bir şeyim yok. Bir makarnayla salata var eve gidince. Onları da havada karada yaparım. Bugün dünyanın işini halletmişim. Onları mı halledemeyeceğim? Ay neyse. Vallahi evi de hakladım. İnan ki evi de temizledim. O şeyleri de dolapta boşuna yer kaplıyorlar. O üzümle şey var ya kiren. Boş boşuna yer kaplıyorlar. E konserve şey zaten var. Konserve diyorum. Kavanozum zaten var. Hepsini öyle bak iki poşet daha var ya şimdi o üzümden. O üzümleri de kaç çıkartıp kaynatacağım. Zaten yeni üzümler çıkar. Yenilerini atarız dolaplara. Eşim gelir gelmez bir tane zaten kirin dolaba attı dondurucuya. Ya dolaba koymamıştım ben. Bir tanesini attı dedi. Şey yaparız dedi hemen hani içeriz dedi. Vallahi benim aklıma gelmedi dedi. Ne yalan söyleyeyim. Öyle yani onları da ardiyeye kaldırınca dondurucuda yer açılmış oldu. Ispatlarını da güzel güzel yerleştirebildim. Şey var. E, üzüm yaprağı var. Üzüm yaprağı koymuşum. Bağ yaprağı. Ne var? Mancar var bir tane, bir iki poşet. Bir de ne vardı kız? Sarılmış dolmam var işte, sarmam var. Balık koymuşum işte. Var bir, bir, biraz bir şey var yani. Öyle çok hani mükemmel değil ama yine boş durmamış dolabım. Öyle. Dedim ya elimden geldiği kadar ağırdan alıyorum. Saat kaç? Beş geçiyor. Ta iftara kadar çok. Makarna zaten iki dakikalık iş, salata iki dakikalık iş. Masaya kadar gari yardım ederler değil mi? Ne derim, hadi gidelim. O sana kucağımda gösterdiğim zıbıtları da bak buradan topladım. Bu kıyıdan. Bak bunların arasında hiç görünmüyorlardı. İnan ki bir girdim şuraya bak hala da oradan bir tane daha bak gördüm. Bana bakıyordu ama gari yeter. İnan ki ıspıt toplamaktan, dolaba koymaktan bir hal oldum. Dediğime bakma. Yine görsem toplarım. Neyse buradan doğru yolun sonu fırın. Bak görüyor musun? Te pide diye nereden nereye geliyoruz. Ne yapalım? Olsun, sağlık olsun. Bak yürüyüş yapmış oldum. Aç karnına ne gidiyor ya yürüyüş. Aç karnına derken bak inan ki aşk o kadar şey yapmıyor insanı da. Bak bu susuzluk var ya. Gerçekten çok zor. Allah'ım düşmanımın başına vermesin. Gerçekten bak ben bu seneye kadar bu kadar çok susuzluk çektiğimi hatırlamıyorum. Mesela ee, daha Ağustos aylarına falan geldiği zamanları biliyorum ben bu şeyin. Ramazan'ın çalıştığım zamanlar işte Akbal'da. Kız o zaman bile bu kadar çok susuzluk çekmedim. Bu sene anlamadım, şeker mi hastalığı mı var ne, ben çözemedim valla. O zaman öyle olunca hani şey olur mu? Ee, böyle ağzı falan kurur mu insanın, susar mı bilmiyorum. Hani zaten şüpheleniyordum ya var mı yok mu diye, ölçtüreceğim diye. Yok bildiğin gibi değil, ağzım kenarlarını açamıyorum kız. Birbirine yapışa kaldı inan ki. Ayrılmıyorlar. Bak yok aa, vallahi ayrılmıyorlar. O kadar susadım, o kadar kurudum yani.
Bacım pidelerini aldı. İki tane pide aldım. Zaten bir tane de evde vardı. Onu da ısıtacağım. Kız hep diyorum ya bak. Yani şu, şu an kolum yanıyor. Ay pide o kadar sıcak ki anlatamam sana. Poşetimi de bak şöyle aldım. Az bir havası kaçsın da. Öyle şey yapacağım, poşete koyacağım. Kız kolumu yaktı, tutuştu da. Ay içerisi kalabalıktı ama orada tanıdık bir tane abi vardı sağ olsun. Ee, şey yaptı, bekletmedi beni. Hemen verdi iki tane, poşetine verin dedi. Havası gidince dedi koyarsın. Hamur olmasın dedi. Öyle yani şu anda sana video çekiyorum ama bak. Kolum kızara kaldı inan ki o kadar sıcak. Jandarmanın orada ne oluyor kız? Ya bir şey yok, asayiş Berkemal. Buradan doğru şimdi yavaş yavaş yine hiç acele etmeden eve varacağım. Konteynerine bakıştım bu arada. Ee, on sekiz yirmi saat şu anda. Eve gidene kadar herhalde iftara bir anca yarım saat kırk beş dakika falan kalmış olur. Hem etrafı seyrediyorum hem böyle muhabbet ediyoruz işte, tane olsun. Bak şimdi çocuklar sağda koşturuyorlar ya. Bak oraya gitmeden hemen çekeyim dedim. Ee, şimdi onlar öyle koştururken ben var ya bir kat daha fazla susuyorum biliyor musun? Onlar büyük, büyük ihtimal oruç tutmuyorlardır. Bak belki tutan da vardır da. Bak inan ki onlar tepinirken benim susuzluğum arşa çıkıyor kız. Allah Allah. Neyse pideyi şey koydum, poşete koydum. Bayağı bir o ilk sıcağı geçti. Kolumda baksana. O kolumu kızarttı. Neyse. Vallahi bak bak görüyor musun? İnan ki onlar koşarken ben burada var ya kuruyorum ya. Allah'ım bu niye böyle oluyor bu sene ben çözemedim yani. Bunda da var bir hayır ama yani bu kadar ağzımın kuruması, bu kadar susamam hayır alamet değil yani. Bilmiyorum bugün çok fazla aşırı sıcak burası ama böyle bunaltıcı sıcaktı ama vallahi bilemiyorum bacım ya. Makarna suyunu koydum, eve geldim. Dün akşamdan şöyle şey vardı, e, köfteli patates yemeğim vardı. Onu da ısıtacağım artık, yarım birine yarım birine böyle ufak ufak tabaklara paylaştırıveririm. Şunlar da üç parça makarna. Bunlar nasıl biliyor musun? Ben normalde bu mesela makarnayı bütün komple yapmıyorum. Şöyle şu kadarını falan bırakıyorum çünkü bize fazla geliyor. Öyle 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 birikince de bu mesela üç parça o kadar o kadar. Şimdi bunları pişireceğim. Biraz böyle karışık olacak ama burguyla kelebek olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi şu e, bayağı geç olmadan, iftar yaklaşmadan, yani saatler almadan şunları toparlayayım da bayağı bir kurumuşlar baktım. Bu çiğinmesin. Gerçi bu akşam da çiğnecek gibi değil. Hava çok sıcaktı ama neyse saat yirmi var, yaptık, hadi bakayım. Şeyleri, nevresimleri aldım dışarıdan. Şunu da dedim boşaltayım da hazır gücüm kuvvetim yerindeyken, çünkü iftardan sonra insanın yapası gelmeyebiliyor. Ee, iftardan sonra da o şey bulaşıklarını, iftar bulaşıklarını da hemen yerleştiriverin buraya. Rahat rahat otururum, ondan sonra dinlenirim. Yoruldum çünkü bayağı, sen de gözünle gördün. Ama hakladım yani, şükürler olsun Rabbime. Sen de şuraya takıl. Ha. Şey takılmaya da şu bardakları da yerleştireyim. Bir yandan da tabakları yerleştireceğim. Aman hazırlayacağım. Şey yemek tabaklarını. Kahvaltı, aman kahvaltıyı da bozdum. Ne zamandır kahvaltı yapamıyoruz ya. Şeyde e, iftar sofrasını yavaş yavaş hazırlarım artık.
Masamızı hazırladık. Çayımı da demleyeyim. Ezan da okumak üzere bacım. Bugünü de Allah'ıma şükür sağ salim atlattık ama dedim ya yani susuzluk, susuzluk, susuzluk. Yemek o kadar değil. Hani böyle açlık o kadar insanı şey yapmıyor da zorlamıyor da susuzluk gibisi yok. Dur şunun altı suyunu da çekeyim. Tamam, çayım da demlendi. Vallahi eli kulağında. Şimdi hoca Allah Allahu Ekber diyecek Allah'ın izniyle. Bekliyoruz vallahi, dur bakalım. Neyse bacım, bekledim biraz. <laughs> Okumadı. Yani bir iki dakikası var. Ee, benden bugünlük bu kadar olsun. Vallahi e, elimden geldiği kadar böyle e, sana <laughs> video çekmeye çalışıyorum ama gerçekten bugün yine böyle biraz agresifliğim üstümdeydi. Hani böyle ya belki çok susuzluktan ya belki çok uykusuzluktan ama gerçekten bugün farkındayım yani e, çatacak yer aradım öyle diyeyim sana. E, hani böyle çok fazla şey yapmadım, belli etmemeye çalıştım kimseye ama bak Allahu Ekber dedi hoca, aziz Allah. Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim e, oruçlarımızı kabul etsin. Yaptığımız ibadetleri kabul etsin inşallah. Dediğim gibi canlarım, bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın inşallah yine böyle bu saatlerde görüşmek üzere. Hadi bay bay. Allah'a emanet.